Çanakkale 105 yıl sonra bu kadar sessiz. 18 Mart 1915'te Mehmetçik, Çanakkale'yi geçmeye kalkan dünyanın en güçlü donanmasını boğaza gömmüştü. Binlerce şehidin kanıyla yazılan zafer, dünya tarihinin de dönüm noktası olmuştu. Bundan tam 105 yıl önce atalarımız Çanakkale'de tarih yazarken Birinci Dünya Savaşı'nın en çetin dönemi yaşanıyordu. Işıklarını söndürüp ilerlemeye başlayan Nusret mayın gemisi, Akyarlara sessiz bir şekilde mayınlarını bırakıyordu. 10 gün sonra saldırıya geçen müttefik donanmasından 3 büyük gemi mayınlara çarparak boğazın serin sularına battı. Bu olay savaşın seyrini değiştirmişti. 18 Mart günü Türk askeri var gücüyle direndiği, kudreti ve vatan sevgisiyle karşı koyduğu işgalcileri püskürtmüştü. O gün denizde bozguna uğrayan düşman kuvvetleri bu kez Çanakkale'ye karadan girmek istedi. Karşılarında Ulu Önder Mustafa Kemal komutasındaki Türk birlikleri vardı. 25 Nisan 1915 sabahı tarihin akışını tamamen değiştiren Çanakkale Kara Savaşları başladı. Önce Anafartalar, sonra Conkbayırı zaferleri geldi. Düşman kuvvetleri çekilirken Çanakkale geçilmez sözü tüm dünyaya kanıtlandı. Size taarruz etmeyi değil, ölmeyi emrediyorum diyen Albay Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı zafer günü 105 yıldan bu yana büyük bir coşkuyla kutlanıyordu. Sadece yurt içinden değil, dünyanın tüm ülkelerinden gelen yüzlerce kişi programa katılıyordu. Ta ki bu yıla kadar. Dünyayı etkisi altına alan, yüzlerce ölüme neden olan koronavirüsü nedeniyle Türkiye'de de önlemler arttırılmaya başlandı. Çanakkale'deki kutlama programlarının tamamı iptal edilirken sadece Çanakkale Meydanı'nda ve Şehitlik Abidesi'nde kısa birer tören düzenlendi. Kurumlar tarafından anıtlara çelenk bırakıldıktan sonra program son buldu. Dünyayı sarsan ve etkisi altına alan koronavirüs nedeniyle vatandaşlar toplu bulunan yerlerden uzaklaşırken Çanakkale Şehitliği'nde de sadece birkaç vatandaş vardı. Şehitliğin bu şekilde boş kalması yüreklerin burkulmasına neden olurken koronavirüsün Türkiye'deki ilk en büyük etkilerinden bir tanesi de Çanakkale Şehitliği'nin 18 Mart'ta bu şekilde boş ve yalnız kalması oldu.